MuhsinYazıcıoglu ve arkadaşlarının yönettiği bir Türkiye'de terör olmaz. Olursa canına okuruz. Neredeyse orada buluruz. Kim destek oluyorsa onu da buluruz. Kim arkasında duruyorsa ona da ulaşırız. Kim yardım ediyorsa onu da terörist ilan ederiz.
Devleti yıkılacaksa, eğer bayrağım düşecekse, eğer bu yurdun üstünde ezan seslerim susacaksa, ne partisi, ne pırtısı, ne canım, hepsi feda olsun. Bunlarla karşı karşıya olduğumuz idrakine varırsak, eğer ben yapmam gereken bir şeyle karşı karşıyayım da siyasi hesap yapıyorsam, eğer ben yapmam gereken bir şey var da şahsi ikbalimi düşünüyorsam, eğer yapmam gereken bir şey var da canımın hesabını yapıyorsam, Allah beni kahretsin.
Ben Türk'üm, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz.
Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız. Düz duracağız, düz yürüyeceğiz.